Daha düş araya sıkıştım amına koyayım. Alt F9. Tamam. Bu gibi <laughs> benim için büyük, küçük, insanlık için büyük bir adım.
Ya animasyon takıldı, elimdeki şeyi temizleyip duruyor karakter. Hadi devam edelim. <laughs> Benim için hiçbir şey kanka.
İnsanlık için büyük bir adım.
Oturacağım sadece. Uzaya çıkıyorum kardeşim, hadi.
<laughs> Allah kazanı mübarek etsin kardeşim.
Abi. Ben ne yapıyorum şu an? Hiçbir fikrim yok ama yapacağım bir şeyler. Gidiyorum lan.
<laughs>
Kanka. Abi gidiyorum.
Gidiyor.
Hakan. Hakan. Haritanın tamamını görüyorum.
Tamam, info ver, info hafızana kaydet, info ver.
<laughs> Kanka. Tamam, info vereceğim. Uzak. Abi siz bu... Lan meteor yağıyor.
<laughs>
Topla.
Ay, aa, buraya düştü. Al al gel gel gel.
Kanka inemem.
İridim iridim iridim.
İnemem ben. Ben gidiyorum. Gezegeni terk ediyorum şu an.
Öldü. <laughs>
Ben gittim kanka. Ah ah, meteor gitti. Lan roket gitti. Lan dur. Abi ben geliyorum.
Öleceksin öleceksin.
Meteor olarak geliyorum Hakan.
<laughs> Bakıyorum bak ya.
Meteor olarak geliyorum.
Geliyor. Sen misin lan? Geliyor geliyor. Geliyor. <laughs> Ha, geliyor.
Hop. Aa, şampiyon geri geldi. Yalnız elimdeki şeyi silmeyi bırakmazsam kendime küfretmeye başlayacağım kanka.
Böyle.
Iridium toplayalım hadi.
Ben bak buraya düşüyor. Buradakileri alacağım.
Burada iridium yeri yok.
Şeye düştü.
Oğlum lan ağzıma düştü ama.
Topladım top. Orayı topladım ben.
Ha, topladın mı? Şu animasyon niye düzelmiyor ya?
Şeydekine gidiyor.
Abi animasyon gitmiyor.
Soldakine gidiyorum. Oksijen seviyesi düşük, bir dakika. Öleceğim amına koyayım.
Ben de şuradaki düşmem lazım. Baba iyi yağdı, iyi yağdı. Oh, oksijenimi de aldım. Şş, buraya bak, ESC bas yanıma gel. Ha. Hop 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 yavrum.
<laughs>
Hop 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 yavrum. Ballı yumurta yapamadım ama.
Göz
Hop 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 yavrum. <laughs> Hop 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 yavrum.
<laughs>
Ballı yumurta hop yavrum. <laughs> Bu ne bu?
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum, benezik benezik hop yavrum.
Sen de geç. Sen de geç karşıma. Nereye gidiyorsun?
Arkandayım bir dakika.
Oyna kardeş. Hop. Ne yapıyorsun lan? Bana işaret yapma. Oyna. <laughs> Ne yapıyorsun? T-poza geç.
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum, benezik benezik hop yavrum.
Ya bu nasıl bir oyun amına koyayım ya?
Yeni animasyonlar eklendi deyince bunu kastım anlamamıştık biz.
Merhaba. Merhaba.
Bu ne?
4'e bastım, işaret gösteriyor. 5'te 2. 6'da bütün elini açtı. Bu ne amına koyayım? 7'de yumruk yapıyor. 8. 8 var mı? 8 yok. <laughs> Tiplere bak. Hop hop. <laughs> El sallama bana. Ne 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 ne.
Hop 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 yavrum, hop.
Oğlum hadi gezegen elden gitti amına koyayım.
Değil mi?
Dergiler.
Gezegen patlıyor, biz burada dans ediyoruz.
Abi hava açıldı yalnız ha. Biz görevi yapmışız, haberimiz yok Hakan. Bulutlar geliyor.
Geçti mi?
Bulutlara geçmişiz. Bakayım. Var mı, çıkıyor mu bir şeyler? Hiç yok şu an.
Yani basınç bir sonraki olacak.
Abi daha yağmur falan yağması lazım. Ne?
Basınç 59 şu an.
60 olsun da şey açılacak değil mi? Ne açılıyordu?
Evet.
Ne açılıyordu 60'ta lan? Ha, nükleer reaktör.
En az sıcaklık artıyor ya. Sıcaklığı bir arttırmamız lazım.
Nükleer reaktör. Hallederiz kardeşim.
Yukarıda az ısıtıcı var.
Evet. 4 tane. Aha, reaktör açıldı. La ben videoyu açık unutmuşum.
Reaktör. Ha.